İyi baba, akşam bize yemeğe gelsen.
Tiplere bak.
Telefonu unuttum.
Bunlar ne yapıyorlar burada? Senin kaşın güzel, benimki kötü. Yok seninki güzel, benimki çirkin. Birbirlerini okşuyorlar. Oh, seviyorlar. Anaları dışarıda. Anaları geziyor.
Hayatım ya, değil mi?
Bunlar böyle.
Babamı da böyle son anda
Bunları böyle böyle <laughs> dalaşıyorlar.
Erkekler bir Erkekler birbirini yiyor.
Gıdı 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 gıdı. Gıdış gıdış gıdış. Gıdı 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 gıdış. Gıdı gıdı gıdış.
Erkekler altta kalanın canı çıksın oynuyorlar.
Çok güzelsin sen. Çok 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 çok.
Ama mola vermişler.
Dile bak, dile dile dile. Lan ikiniz birden ne ısırıyorsunuz lan ne? Ne sandınız lan siz beni? Lokum mu lan? Lokum mu lan? Uyu.
Çık lan şuradan.
Bak bak bak. Çirkinler.
Aa, espri zannetti. Daha babanın eliyle dürüm kıvırışı falan vardı. Neyse, aşağı ineyim de yüzlerine söyleyeyim.